Yoruldunuz. Peşimizi bırakmadınız. Pes etmediniz. Kahramanımız oldunuz. Güldürdünüz.
Selam. Dünyaya gelmeden ilk konuşan çocuk benim. Ama anneler gününü kaçıramazdım. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Ve sizler diğer anneler. Sizlerin de anneler gününüz kutlu olsun. Hepinizi çok merak ediyorum. Yakında görüşeceğiz.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum canım annem.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Her zaman yanımızda olduğun için çok mutluyuz. Bizi bebekliğimizden beri sabırla büyüttüğün için teşekkür ederiz.
Annem, Anneler Günü çok kutluyorum ve seni çok seviyorum. Unutma ki sen her zaman benim kalbimde olacaksın ve nereye gidersem gideyim, kiminle olursam olayım her zaman benim için bir tanesin. Seni çok öpüyorum ve Anneler Günü'nü çok kutluyorum.
Bu zor korona günlerinde birlikte olamasak da seni çok seviyorum anneciğim. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günü'nde yanında olamasak da seni çok seviyoruz Nermin anne. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Bizleri bugünlere getiren annelerimiz bizlerin en güvenli limanıdır. Anneciğim ve büyük anneciğim. Anneler gününüz kutlu olsun. Ellerinizden öpüyorum.
Sizler tüm zor günlerimizde yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Anneler gününüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum anneciğim.
Ee, yine ben. Babaanne olmaya hazır mısın? Anneler Günü kutlu olsun babaanneciğim.
Dünyanın en güzel, en iyi babaannesi. Babaanneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim babaannemsin. Canım babaannem.
Babaanneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Anneanneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Zor zamanda yanımızda olduğun için teşekkürler. İyi ki varsın.
Bugün Anneler Günü olsa da annemin annesi de benim annemdir. Anneanneciğim, seni çok özledim ve seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun. Umarım bir gün sana güzel bir kahve yaparım. Anneler Günü'nü tekrar kutlarım.
Anneler Günü kutlu olsun annem. Nice nice anneler gününe.
Merhaba anne, Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Anneler günün kutlu olsun anne. Çok uzağız ya, anca buradan görüşebiliyoruz.